Günaydın millet. Bugün çarşamba. yirmi dördü sanırım. yirmi dört mi yirmi üç mü öyle bir şey. Hadi kalkalım bakalım nasılmış hava. Evet, hava enfes gözüküyor. Öyle böyle değil. Karavanda yaşadığımız zaman ne yapıyoruz böyle havalarda? Duş alma ihtiyacımızı da burada gideriyoruz. Mükemmel bir hava çünkü yağmur vardı kaç gündür artık kesilmiş. Güneş açmış, dolayısıyla tam denize girme zamanı. Banyo niyetine, duş alma niyetine.
Evet, ben hazırım. Enfes. Fethiye Çalış plajındayız ve bu plaj hakkında kısa bir bilgi vereyim. Ben burayı çok seviyorum. Tercih etmemin sebebi buradan çıkıp karavana girerken öyle kum taşımıyorsunuz. Çünkü ara kısım çakıllı ve ee, karavanım şurada. Şu evin önündeki. Burası karşı taraf belediyenin kafesi. Eskiden çay üç beş liraydı. Şimdi yükseltmişler fiyatını. yüzde yüzden fazla zam yapmışlar. Yine de hesaplı tuvaletleri var, duş alma yerleri var. Yazın burası çok kalabalık olur. Ee, kışın da bu şekilde. Şu anda yüzen ben başka kimse yok. O pandemi döneminde hamamlar yasakken sürekli yollardaydım ve duş alma ihtiyacını hep denizlerden gidermiştim. Gerçekten su şu anda çok çok iyi. Tam istediğim kıvamda. Kesinlikle soğuk değil. <sighs> Harika harika. İyi ki girmişim, iyi ki girmişim gerçekten. Enfes. Şu karşısı Şövalye Adası. Yamaç paraşütüyle atladıkları yer. Şu dağın olduğu yer. Bu taraf Koca Çalış. Burası da Fethiye Kordon merkezinin olduğu taraf. Benim bulunduğum yer Çalış Plajı. Burası karavancılar için bulunmaz bir nimet. Kışın Allah hadi buradan kalk git falan demiyorlar. O yüzden yazın buralara gelmeyeceksin. Sıkıntı. Gerçi ben geldim ama sen de fazla uzun süre kalmayacaksın. Çok iyi oldu bu su, çok enfes oldu. Hiç soğuk değil. Yazın zaten sevmiyorum. Sıcak oluyor su. Bu mevsimde en güzel zamanı. Bak üstümüzü spreylemişler bile. Hiç boş durmuyorlar. Böcek gibi zehirliyorlar böyle. Tek başımıza ne yapabiliriz ki? Halkın bilinçlenmesi lazım. Ama o bilinç çok uzak halklarda. Neyse, biz muhteşem denizimizi harika.